22 Temmuz 2025 Salı, Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. İmam Hatip kadar kafanıza taş düşsün e'mi? Doktorum en az 3 hafta daha sahalarda olamayacağımı söyledi. Ameliyat sonrası terapi-tedavi 2 hafta sürüyor. 2 hafta zaten konuşmak yasak. Velhasıl hastane, ameliyat, nekahat dönemi derken son 10 gündür gazeteme gitmiyorum. Keza 24 TV'deki Günün Manşeti programında da yokum. Dile kolay, 9 yıldır aralıksız katıldığım programdan ilk defa bu kadar uzun süre ayrı kaldım. Vardır bunda da bir hayır. Bu arada gündemi de çok fazla takip edemedim. Az bir şey televizyona, sosyal medyaya bakabildim. Kimseyle görüşmedim, konuşmadım. Sanki bir süreliğine yankı odasından çıkmış gibiyim. Bundan daha iyi fırsat mı olur? Belki ben anlamıyorumdur. Bir süre haber merkezimizden hiç haber alamadığım için belki zihnim nötrleşmiştir. Öyle ya, belki bir aydınlanma yaşarım, görmediğim bir şeyleri görürüm belki de. Hiç uzatmayayım, sizi de hiç bekletmeyeyim boş yere. İçeride de olsan, dışarıda da olsan, yankı odasından da çıksan, hatta uzaydan da baksan değişen bir şey yok. Nette 15 dakika gezindim, yetti. CHP kaldığı yerden devam ediyor. Lağım patlamış, Eko'nun dört bir yanı itirafçı olmuş. Rüşvet, irtikap, nitelikli dolandırıcılık vesaire ile ilgili detay vermiş. Evet yaptık, şöyle yaptık demişler. Dekontlar, milyarlarca liralık para transferleri, banka hesapları, iş insanları, İBB müdürleri vesaire 40'tan fazla itirafçıdan söz ediyoruz. Özgür Özel hala bu dava siyasi diyor. CHP'li belediyelerde yolsuzluk, hırsızlık vakaları gün be gün artıyor. CHP'ye göre yolsuzluk dosyası sayısı arttıkça CHP'nin oyu artıyor. CHP medyasına göre öyle. Yakında %70'i bulur CHP. Bay Kemal %60'ı bulmuştu. Neden olmasındı? Bu arada yeni bir yalanı sokmuşlar dolaşıma. Bir çirkef siyasetçi LGS sonuçlarıyla ilgili bir yalan uydurmuş. 2025 LGS sınavında Bursa'da bir İmam Hatip Ortaokulu'nda 36 öğrenci tam puan aldı demiş. Tabii ki yalan. Detayları zaten biliyorsunuzdur. Şu İmam Hatiplilerle alıp veremediğiniz nedir yahu? Müslümandan rahatsız mısınız? Erdoğan İmam Hatipli diye mi? Bakın bugün yerli jet motorumuzu yapan adam, Profesör Mahmut Faruk Akşit benim İmam Hatip'ten sınıf arkadaşım. Mahmut Hocam gibi onca vatan evladı bu ülkenin teknolojik gelişimi için canla başla çalışıyor. Sizinkiler en son erke dönergeci zırvasını laik buluş diye pazarlıyorlardı. Yoksa size koyan bu mu? Aşağılık kompleksine mi duçar oldunuz? İmam Hatip kadar kafanıza taş düşsün mi?